Herkese selamlar, merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir vlogla karşınızdayım. Ee, ben hala Osmaniye'deyim. Bugün kaçıncı günüm bilmiyorum ama bugün günlerden pazar. Saatlerimiz şu an dörde geliyor. Ee, biz sabah kalktık, kahvaltımızı ettik, kahvemizi içtik, çayımızı içtik derken vakit geçmiş. Tabii biz hala doğumu bekliyoruz. Ee, bakalım nasip kısmet ne zaman gelecek. Tabii sağlıkla gelsin inşallah. Tabii ben de artık yeni bir vlog başlatmak istedim. Vlog çekmeyince çok fazla ara veriyorum. Yani genellikle öyle oluyor. Hani bir vlog başlatmadığım zaman devamı bir türlü gelmiyor vlogların. O yüzden artık vlogumu başlatayım istedim. Bugün Haniş'in isteği üzerine portakallı kereviz var. Bir de bu akşam menümüzde balık var, hamsi var. Ee, menümüz bu şekilde bu akşam. Şimdi ben bir Elmas ablacığımın yanına gideyim. Hanife'nin işi vardı çünkü içeride. O da vlog çekiyordu. Ee, Mustafa Ali'nin eşyalarını çekiyordu. Şimdi ben de Elmas ablanın yanına gideyim. Bakayım ne yapıyor, ne ediyor. Öyle. Bizde durumlar böyle, bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi ara yerde valizler, çantalar hazır. Ne olur ne olmaz diye. Hele bu çantalar buraya gelince daha da heyecan bastı yani. Hani bu çantalar böyle ara yerde durunca böyle bir heyecanlandık biz. Elmas abla.
Tatlım.
Merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Hanife şu anda işini içeride hallediyor. Biz de dedik ki bari bir kahve içelim.
Evet Betüş'cüğüm, kahve yapacak mısın?
Evet. Kahve yapacakmışım.
Yapacak mısın?
Yapacağım tabii ki.
Peki.
Hemen yapıyorum hemen. Ama şekerini sen ayarla kahveyi.
Tamam, al sana fincan.
Çünkü sen çok şekerli içiyorsun. Evet, kahveyi koyduktan sonra biz elektriğin, elektriğin, elektriklerin gittiğini hatırladık. O yüzden cezvede yapıyoruz. Elektrikler yok. Bayağıdır, yani birkaç saattir elektrikler yok. Çok güzel. Biz şimdi ne yiyeceğiz? Neydi bunun adı?
Küçük beyincikler.
Ya beyincik değil mi? <laughs> Elmas abla buna beyincik diyor.
Küçük beyincikler. Gülnurcuğum bana küçük beyincikleri çok sevdiğimi bildiği için bunlardan getirdi.
Evet. Evet ama tadı çok güzel bunların. Sabahtan beri elektrik bekliyoruz.
Bu gelen adamlar. Bak burayı.
Sabahtan beri elektrik bekliyoruz.
Bak gelen adamlar burayı ne yaptı?
Ya. Ve elektrik geldi. <laughs>
Meğerse şartel atmış.
Biz kaç saattir elektriğin gelmesini bekliyoruz?
Allah kahretsin.
Hı?
Evi süpüreceğim. Ev kaldı. Görüyor musun sen?
Ne? Safiye gibi her yer.
Her yer pislik içinde. Pislik içindeyiz.
<laughs> Ben de Gülben. Tamam abla. <laughs>
İçimde kaldı, evi süpüremedim. Görüyor musun?
Ya saat var ya beşi geçti. Ben de internetten bakıyorum.
Beşte gelecek, beşte gelecek.
beşte gelecek, beşte gelecek.
İnanamıyorum.
Sonra da dedik ki şu karşı binadaki dairelerin ışıkları yanıyor. Şartel atmış.
Ay resmen öyle oturuyoruz kendi kendimize.
He.
Şaka gibi.
Şarjlar da bitti bizim.
Evet, şarj da kalmadı.
Aynen, telefonların şarjları da bitti. Ay ay. Evet, biz evden çıktık. Markete gideceğiz. Maskeli beşler. Ah.
<laughs> Hala Elmas ablaya gülüyorum ben. <laughs> Şartel olayına. Günlerdir o kadar hareketsiz kalmışız ki. Böyle hareket edince bir afalladım.
Yazıklar olsun. Niye haber vermiyorsun?
<laughs> Evet, araba da yok.
Şuraya gideceğiz zaten, gel.
Yürüyecek miyiz?
Yürüyeceğiz diyor.
<laughs> Neyse, bize de bahane oldu yürüyüş yapmak. İyi oldu. Hemen işte biraz yürüyüş yapsın. Öyle yürüye yürüye markete gideceğiz şimdi. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır.
Ay oynaya oynaya geldik. Oynaya oynaya gidelim.
Ay evet, resmen oynaya oynaya geldik. Biz market alışverişine çoktan başladık. Bitmek üzere. Şimdi hemen çıkacağız.
İngiliz şarkı söylemeye gelmişiz.
Efkarlandılar. Ne?
İngiliz şarkı söylemeye gelmişiz markete.
Biz eve çoktan geldik. Artık her zamanki yaptığımız aktivite gene yemek yiyeceğiz. <laughs> Bugün de söylemiştim zaten, menüde balık vardı. Onu gündüz söylemiştim. Elmas ablacığım sağ olsun.
Hayır. Hamsi.
Hamsi. Evet, bugün menümüzde Hamsi o.
Hamsi bir balık değil. Hamsi o.
<laughs> Ay çok iyi gözüküyorlar.
Ne güzel dizdim değil mi?
Evet.
Göster kız.
Keşke baş harfimi yazsaydım.
Betül'ün B'si.
<laughs> Betül'ün B'si.
Tunca'nın da T'sini de yazsın mıydı?
Evet, kocamın da T'si. Çok özledim kocamı valla.
Ay geldiğinden beri Tunca da Tunca, Tunca da Tunca.
Evet, Tunca da Tunca, Tunca da Tunca.
Allah ya.
Canım kocam. Çok özledim seni. Tülay evine dön. <laughs>
Evet Tunca öyle dedi ya. İlk geldiğim gün. Betül evine dön ne olur.
Evet, ilk geldiğim gün beni görüntülü aradı. Bana diyor ki Betül evine dön. <laughs> Of ya, özledim onu da. Neyse, ben şimdi size hemen hamsiyi gösteriyorum. Şu hamsinin güzelliğine bakar mısınız? Nasıl çıtırdıyor. Sese bak. Bu arada Hanife içeride. Oğuz gelmişti zaten. Onunla içeride oturuyorlar. Biraz Hanife dinleniyor. Bugün yürüdü ya. <laughs>
İki adım attırdık zorla.
O yüzden şimdi saatler boyunca dinlenecek. Biz de Elmas ablayla mutfakta takılıyoruz. Arada bir müzik açıyoruz kendimize. Ne bileyim, arada bir kahve içiyoruz. Arada bir yemek yiyoruz. Sonra odamıza odamıza çekiliyoruz Elmas ablayla.
Sonra filmlerimizi izlemeye başlıyoruz.
<laughs> Sonra film ve dizi izliyoruz. Sonra tekrar yine başa dönüyoruz. Aynı şeylere. Öyle. Biz kankamla takılıyoruz ya. Şimdi biz yemeğimizi yiyelim. Sonra gene dizimize devam edeceğiz. Sonra gene mutfağa gelip bir şeyler yiyeceğiz. Biz yemeğimizi yedik. Şimdi de Elmas ablayla Türk kahvesi içeceğiz. Öyle birazcık keyif yapalım dedik. Hanife de bize uydu. O da kendine sütlü kahvesini aldı. Afiyet olsun size diyeyim. Baba hareketlere bak.
Biraz uykum geldi.
Her zamanki gibi. Yemek yedikten sonra mayıştı tabii ki. Uyuyacak mısın?
Hayır, işlerim var.
Gene. Peki.
Ne işlerim var? Doğurmak gibi mi?
<laughs>
Hayır. <laughs>
Ben de bir an öyle sandım ama. Neyse Elmas'cığım, biz takılmaya devam seninle.
Maşa yapacaktın ama. Ben öyle istemiyordum.
Tam yapacağım.
Hiç güzel yapmadın.
Bu akşam bir daha yapın bence.
Bu akşam bir daha yapacağım maşa.
<laughs> Yarın hazırlık.
Her akşam saç yapmaktan makyaj.
Yarın hazırlık ne olur ne olmaz. <laughs> Gerçekten. Her akşam makyaj. Makyajımızı tazeleyeceğiz daha.
Anneanneciğim.
Tamam, maşa yapacağım saçlarına, söz.
Canları sıkılıyor vallahi, ondan yapıyorlar.
E, ne yapalım?
Yoksa yoksa biz makyajlı gitmiyoruz doğuma yani.
Yapacak başka bir şey yok.
<laughs> Saç baş yapıp gitmiyoruz.
Asla.
Olsun her şeyi
<laughs> Her şeyi. Biz yine aynı ortamımızda, aynı mekanımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda saatlerimiz on. Biz Elmas abla ile yine film izliyoruz. Yine bu akşam bir film izliyoruz. Çünkü başka türlü vakit geçmiyor. Ee, Hanife yine içeride. Elmas abla.
Şipşak aile.
Ben hiç sevmedim bu filmi de.
Şipşak aile ya. Güzel. Bak güzel ev yapıyorlar.
Hayır. Hayır. Hadi başka film bakalım gene.
Hayır hayır ev yapıyorlar.
Evet, birazcık yer değiştirelim dedik. O yüzden bu sefer de salona geldik. Sonra mutfağa geçeceğiz değil mi tekrardan?
Biraz da orada sıkıldım.
<laughs> Biraz da orada sıkılacağız. Biz şimdi dedik ki birazcık daha böyle film izleyelim. O yüzden burada büyük televizyonda izliyoruz filmimizi. Sabah yedide kalkacağız büyük ihtimal. sekizde hastanede olacağız çünkü. Bu niye beni odaklamıyor? Heh. O yüzden bilmiyorum. Böyle uykum da yok. Yani uykum da gelmiyor. Ama büyük ihtimal ben bir duş alırım. Herhalde artık yarın görüşürüz diye düşünüyorum. Ya da bilmiyorum. Bakacağım. Ben duşumu aldım. Evet, nöbet arkadaşımla birlikte tekrardan <laughs> mutfağa geldik. Tabii ki yine bir şeyler yiyeceğiz. Yani ben yemeyeceğim de gerçi. Ne koydun?
Sen yemişsin ben uyurken.
Antep fıstığı koymuş kendine. Ben yedim mi? Ben hiçbir şey yemedim.
Yemişsin.
Yemedim. Saatlerimiz bir buçuk. Bir buçuk mu? Yo, bir çeyrek geçiyor daha. Öyle yani. Hani işte burada vlogunu yapıyor. Editliyor. Herkese ikinci günden merhabalar. Biz şu anda hastaneye geldik. Ee, Haniş doğumhanede. Onu bekliyoruz. Çok heyecanlıyız. Rabbim inşallah sağlıkla kucağına almayı nasip etsin. Ee, evet, nöbet arkadaşım da burada ama o çok heyecanlı. Ah Elmasçığım. Anneannemiz o bizim.
Evet, şimdi hala da geldi. Hala ne haber? İyi. <laughs> Aynen, Emine de burada. Bekliyoruz şimdi. Hanife'nin telefonu yanında. Arada bir arıyor. Arada bir mesaj atıyor bize. Şu anda gayet iyiymiş. Bekliyoruz biz de. Bakalım ne zaman olacak? Mustafa Ali ne zaman gelecek? Ne zaman gelmek isteyecek? Bakacağız. Şu anda odaya geldik. Tabii daha Hanife gelmedi. Ama bizim odamız hazır. Biz odaya geldik. Ama tabii Hanife doğumdan çıktıktan sonra bu kadar kişi yanında kalamayacağız. Bir kişi olacak. Şimdi yanıma Gülnur geldi. Ne haber Gülnur?
Heyecanla bekliyoruz.
<laughs> Aynen, heyecanlıyız.
Heyecanlı.
Şimdi bir şeyler atıştıracağız. Ondan sonra da Hanife'yi beklemeye devam. Elmas abla kapıda Hanife'yi görmüş. Çok heyecanlı bir şekilde bize anlatıyor. <laughs> Ya. Ama gayet iyiymiş şu an, çok şükür. Evet. Çok şükür iyi. Ben de Haniş'e şöyle balon aldım. Uçan balon. Bak beşiğine taktık, gördün mü Elmas'cığım?
Bunu yıkadın mı güzel?
Evet, sildik.
Islak mendil.
Şirinleri taktık. Şimdi de kapı süsünü hallediyorlar. <laughs> Buna bir çare bulamamıştık. Sonunda Fatma teyze buldu. Evet, şu an bilgi alıyoruz Hanife için. Ah. Nasıl, doktor mu çağıracaklarmış? Ne oldu?
Ne kadar sürüyor bu?
Şu an herkes doğumhanenin kapısında. Evet. Bebiş doğdu. Sesini duyduk.
Bayağı hızlı oldu ama.
Evet, çok sesi geldi. Duydun mu? Nasıl ağlıyordu? <laughs>
Nasıl bağırıyor?
Nasıl sesi geldi? Ya çok güzel bir şey gerçekten. İşimizin sesini duyduk. İçimiz rahatladı. Şimdi de Haniş'i de görsek. Ve Haniş doğumdan çıktı. Sonunda zafer bizim. <laughs> Evet, en son nerede kaldım, nerede bıraktım vlogu hiç bilmiyorum. Ama şu anda saatlerimiz yirmi bir kırk sekiz, ona geliyor. Biz hastanedeyiz. Elmas abla, ben, Hanife ve Mustafa Ali. Odadayız. Gayet iyiyiz çok şükür. Hanife ve Mustafa Ali de çok iyi. Ee, ben bugün zaten genellikle hep Hanife'nin kamerasıyla Hanife'nin vlogunu çektim. İnşallah o da beğenir. O yüzden e, artık bu doğumun sürecin tamamını bugünü artık Hanife'de izlersiniz. Ne zaman editler, ne zaman yapar, ne zaman yükler hiç bilmiyorum. Ama benden bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hatta iki günlük bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.